Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün kolektife bir bakım yapacağız arkadaşlarım. Zamansız zamanı ne zaman denk gelirse o zaman bu videoyu izleyebilirsiniz. Kahve ile genel bir bakım, tarot ve katina ile de aklınızdaki kişiye ve size istinaden sorular soracağız. Kanalımızın içerisinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcut. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Evet, şöyle fincanın ağzına gelmiş. Bak, içinden atamadığın sıkıntılar. Ama atıyorsun inşallah. Ben de yardımcı oluyorum. Akıyor bir taraftan. Evet, şöyle gösterelim. Kolektife bir bakım arkadaşlarım. Size uyanı alın lütfen. Uymayanı evrene gönderin. Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Ay, direkt bir anahtarın deliği çıkmış, böyle kapı. Bir kapı açılıyor sana. Çok güzel ama anahtar, bak anahtarın deliği var şurada. Anahtar deliği. Şurada da anahtarı havada tutan bir kişi. Yanlış yerimi gösterdim. Şurada. Şurada anahtarı eliyle kaldırmış olan bir kişi. Bir kapı açılıyor sana arkadaşım. Açılan kapı da böyle kafanın üstü kocaman olmuş düşüncelerle. Açılan kapı da bu düşünceleri tamamıyla atmanı sağlayacak. Rahatlamanı sağlayacak. Üzerine eğilen birisi var arkadaşım. Yani senin üzerine eğiliyor. Korumak maksatlı. Dua ediyor olabilir. Sana dua okuyor olabilir. Korumak maksatlı üzerine eğilen bir kişi çıkmış burada. Saçlarını yukarıdan bağlamış. Duaları da olabilir bu kişinin. Temiz niyetli bir insan. Genç bir kişi ama bu. Bir kadın. Yani belki de bir kişiye bir iyilik yaptın, duasını aldın. Yani onun duası seni korumuş.
Bir sandalye var arkadaşlar ve bir at kafası. Yani niyetin, muradın bir makama çıkmak da olabilir. Bir hedefe varmak da olabilir. Niyetine ulaşacaksın. Ancak birisi itekliyor böyle. Birisi atı itekliyor, at sandalyeyi itekliyor. Aklına hiçbir zaman şüphe, endişe getirme. Olacak mı? Acaba olacak mı? Acaba gerçekleşecek mi? Bu düşüncelerden tamamen sıyrılman lazım. Çünkü olacak. Beklediğin muradın her neyse atın kafası zaten o muradına kavuşacağını gösteriyor arkadaşım. Nasiplerin çok güzel ama sırt üstü yatmışsın. Elinde telefon. Sanki birinden haber bekliyorsun ya da sürekli telefonda takip ediyorsun. Düşüncelerin bir kişiyle alakalı. O kişi de tam öbür tarafta, tam ayak ucunda, karşı tarafta aynı pozisyonda. Yani belki günlük telaşında unutuyor olabilir ya da günlük telaşıyla kendini oyalıyor olabilir. O da kafasını yastığa koyduğu zaman düşüncelerinde sen varsın arkadaşım. Ama onun elinin üzerinde küçük bir böyle helikopter böceği olur ya. Böyle bir şey çıkmış. Bir yerde helikopter de sayılır. Ama her türlü bu haberdir arkadaşım. İlk adım, ilk haber ondan gelecek. Zihninden böyle telefona doğru giden bir takım şeyler var. Hani belki ulaşmak istiyor ama geri adım atıyor. Belki bir bahane bulamıyor ama bulacak arkadaşım. Çok yakın bir döngüde böyle birden aniden ondan sana bir haber gelecek. Ondan gelecek ilk olarak. Sende de bu istek var. Sen de düşünüyorsun belki de bir bahaneyle, belki de yanlışlıkla diyerek ulaşmayı. Ama o gelecek sana. Bulunduğun yerden ayrı bir yere geçişin var arkadaşım. Yani böyle çevren değişiyor, alanın değişiyor. Belki iş çevren, belki sosyal çevren. Bir kaya, tepecik böyle her yerden bağımsız üst tarafta bir tepe var. Üzerine çıkmışsın. İki vaden var arkadaşım. İki vaden. Yani inşallah doğrudur. Böyle elde bir silah var. Çıktığın tepenin üzerinde duruyorsun. Belki polislik, belki güvenlik, böyle bir meslek de olabilir. İnşallah istediğin yer ve gerçekleşir. Belki de evet o istediğin mesleği elde etmekle, silah da güçtür bir yerde çünkü gücünü elde edeceksin.
İki vade vermiş. Eline aldığın bir kağıdı böyle okur vaziyette çıkmışsın. Bir böyle koşturmacan olacak, bir telaşın olacak. Bir evrakla uğraşabilirsin. Kağıt yaptırabilirsin. Bir koşturmacan var. Elinde beyaz kağıtlar. Bir koşturmaca ve telaş içerisindesin. Uzaktan seni izleyen, isminde ya da soy isminde Trabzon'un T'si olan bir kişi. Yani uzağında olabilir bu kişi. Ama bu konuda, bu koşturmaca, bu telaş, güzel bir telaş, tatlı bir telaş. Bu konuyla alakalı sana desteği olacak bu kişinin. Evet. Fincanın içine baktığımda göz var. Oo. Fincanın dibini görüyor musun? Tam bir göz şekli arkadaşım ama üzerinde de bir el var. Yani bir el uzanıyor. Bu nazar enerjisi. Birinin gözü değmiş sana. Birinin gözü değiyor sana. Yakınında da bir kişi. Ama bir el uzanıyor. Bu gözü engellemek için ya da seni korumak için, kollamak için. Aziz Allah. Ezan başladı arkadaşlar. Ezan okunurken genelde beklemeyi tercih ediyorum. Geçenlerde bir tanesi demiş ki, yani bazı videoları izliyorlar, bazı videoları izlemiyorlar. O yüzden nedenini, niçinini bilmiyorlar. Bir tanesi yazmış öncelikle. Dışarıdan hurdacı mı geçiyor, müzik mi çalıyor? Abla ezan okunuyor, sen video çekiyorsun yazmış. Sesleri tam algılamadan yorum yapmayın. Çünkü ben ezan okunurken bakım yapmam. İkincisi de madem ezan okunuyor niye kapatmıyorsun videoyu yazmış. Videoyu durdurmuyorum. Durdurabilirim. Ezanın bir kısmı dinlendikten sonra durduruyorum. Çünkü yurt dışından çok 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 fazla takipçim var. Özel bakımlarda da, YouTube'daki videoların altına da, hani bizim internetten dinlediğimiz gibi değil, canlı canlı dinlemek gerçekten çok güzel. Ezan sesini özlemişiz diyen insanlar var. Onlar için böyle denk geldiği zaman, ezan denk gelirse bir kısmını muhakkak dinletiyorum. Sonra çok fazla tutmadan, vakit kaybetmeden videoyu durduruyorum arkadaşlar ki durdurmasam bile ben yine bakmam gerekenlere bakıyorum. Senin için vakit kaybıysa ezanı dinlemek, orayı sardır arkadaşım. Evet, şimdi şöyle birkaç dakika huzuru dinleyelim, sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bitti ezan. Haydi bakalım niyetlerimizi tutalım. Bakalım tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım. İçinizden geçirin niyetlerinizi, dileklerinizi. Çok sıkıntın var. Bak öbek öbek olmuş. 3 tane sıkıntın var atmaya çalıştığın. Aktırıyorum ama bak kalıp gibi kalmış orada. Ve yol ağzında bekleyen bir erkek. Yanında bir balon var şimdi. Sana haber getirecek bir haber verecek. Konuşmak isteyecek. Bu niyetindeki kişi olabilir. Yolun ağzında bekleyen bir erkek var. Ancak boş bir haberle gelecek ya da belki kendi kafasında ürettiği bir şeyle gelecek. Yani boş, altı boş. Belki de bir bahaneyle gelecek. Bu kişinin gelmesi senin sıkıntılarından bir tanesi. Yani evet gelsin istiyorsun. Süreç uzadıkça da bunu sıkıntı haline getiriyorsun. Ama geliyor. Yolun ağzına gelmiş kişi. Sanki akşam sabah bundan haber alacaksın gibi gözüküyor. Birazdan zaten aklındaki kişiyle ilgili zaman ne verecek soracağız ama şu an için yolun ağzına gelmiş gibi gözüküyor arkadaşım. Uzak bir yola yolculuğun var. 3-4 kişi. 3-4 kişi bir yol yapacaksın, gidip geleceksin. F harfi ya da T harfi bulunan bir şehre gidebilirsin. Bir kaplumbağan var ama sanki kaplumbağayı sen sırtına almışsın. Hani Nasıl diyeyim? Bir zaman var ve ilerlemiyor. Ve ilerlemesi için artık sen onu sırtına almışsın. Çok fazla dua ediyor olabilirsin. Çok fazla istiyor olabilirsin şu ara. Bunları yap. Bunlar senin yavaş giden işinin hızlanmasını sağlayacak. Hanenin ortasında da bir ayakkabı var, kocaman bir sıkıntı. Bir sıkıntı var hanenin ortasında. Yavaş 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 dağılmaya başlamış arkadaşım. Belki de senin aile bireylerinle var olan sıkıntıların olabilir. Hanenin tam ortasında ama dağılmaya başlamış. Bak kenardan ay doğmaya başlamış. Güzel konuşan, ağzı güzel laf yapan bir insanda içindeki yüreğindeki sıkıntıların bir kısmını bak görüyor musun dudağını burnunu konuşmasıyla atacak, seni rahatlatacak olarak gözüküyor. Evet, şimdi önce klasik tarot ile soralım arkadaşlarım. Beni izleyen arkadaşlar. İş hayatınızla alakalı sizi ne bekliyor? Peki aşk hayatınızla alakalı sizi ne bekliyor? Evet, önce iş ile alakalı bakalım. Oo. Şimdi işle alakalı bütçesel sıkıntıların var. Evet, sana, ailene, hanene yansıyan sıkıntılar, omzunda yükler var. Parayla alakalı bir çaban var. Burada diyor ki çabanın karşılığını alacaksın. Omzunda bir takım yükler var ancak bekliyorsun. Ya parayı bekliyorsun ya haberi bekliyorsun. İşle alakalı bir haber bekliyorsun. Hanende mutluluk yaşanacak diyor. Çünkü beklediğin haber ya da beklediğin para, birine borç vermişsindir, bunun gelişi de olabilir. Beklediğin para geliyor. Alçak gönüllü bir şekilde bekle. Sevdiklerinden destek alacaksın. Alçak gönüllü bir şekilde beklersen beklentin karşılanacak olarak gözüküyor. Çünkü sana yepyeni bir yol açılıyor diyor arkadaşım. Peki aşk ile alakalı ne verecek bakalım. Üçüncü kişi, üçüncü kişi.
Ya karşındaki kişinin hayatında birisi var, evli yani, biri var derken çünkü haneyi veriyor ve sen üçüncü kişiyi çok kafana takıyorsun. Ya da evli değil ise arkadaşlar, karşı tarafın hayatında üçüncü birisi mi var diye ciddi üzüntüler, uykusuzluklar ve hüsranlar yaşıyorsun. Şimdi burada bu kişi evli dahi olsa, bak evli de olsa, bekar da olsa bulunduğu çatı altında ciddi sıkıntılar var. Kişinin kendi hayatında ciddi sorunları ve sıkıntıları var. Ve burada diyor ki seninle alakalı bir adımı olacak. Biri tavsiye verecek ve bu tavsiyeyi dinleyecek adım atmak için. Ancak sen biraz sorgulayabilirsin. Çok fazla sorgulama. Duygularınla hareket et diyor. Kalbinle hareket et. Çok fazla sorgulamak kaybettirir. Bu kişiyle nikah yolun, evlilik yolun ya da kader yolun bir olarak gözüküyor arkadaşım. Peki Katina'ya soralım. Aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş? Dönen karta bakın. Aldım gerçi de. Karşılıklı aşıksınız diyor. Şöyle. Turan, Sunit, Ebrahat, Aysantra, Mida, Çapa ve Yıldızlar. Karşındaki insanı karşı cinse karşı çok düşkün bir karakter olarak görüyorsun. Yani sürekli kıskanıyorsun. Karşındaki kişinin iş hayatıyla, kariyer ya da parayla alakalı sıkıntıları var. Senden sakladığı bazı gerçekler evet var. Ancak bu gerçekler onun para ya da bütçesel sıkıntılarıyla alakalı. Şu ara biraz zorda olabilir. Şu ara biraz sıkıntıları maddiyatla alakalı yoğun olabilir. Senden saklıyorsa sadece bunları saklar diyor. Çünkü Aysantra tertemiz bir karaktersin. Aklındaki kişi senin tertemiz bir karakter olduğunu, temiz bir aşka sahip olduğunu düşünüyor. Sana karşı güven sorunu yok aslında. Ve diyor ki bizim aşkımız karşılıklı. Bizim aşkımız karşılıklı. Tekrardan toparlanacağına da inanıyor diyor. Ve bunun için de zaten konuşması olacak. Evet, şimdi önce harf soracağız, sonra zaman arkadaşlarım. Aldığım harfler sizin ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Haydi bakalım. İlk olarak bize hangi harfleri verecek bakalım. Net gördüğüm tüm harfleri söyleyeceğim.
Giresun'un G'sini vermiş, Adana'nın A'sını. İki harf vermiş burada. Bakıyorum başka var mı diye. Giresun'un G'si, Adana'nın A'sı. Ama ayakta da dimdik duran bir kişi. Kendinden çok emin çıkacak bu senin karşına, haberin olsun. İkinci harfimizi soralım. Evet, burası biraz kalabalık. Bakıyorum şöyle. İzmir'in İ'si var. Iğdır'ın I'sı var. İkisi karşılıklı çıkmış. Üzümün Ü'sü var. Niğde'nin N'si var. Bir de Denizli'nin D'si var arkadaşlar. Ve şurada da minicik bir Hatay'ın H'si çıkmış. Az önce iki harfi verdi, kestirdi. Bak. Nereden görüyorsun diyeceksiniz. Bak, tek harf, iki harf. Ama burası kalabalık. Burası diğer harfleri net vermiş. Peki üçüncü olarak vereceği harf nedir? Sivas'ın S'si, Trabzon'un T'si, Lüleburgaz'ın L'si. Üç harf. Başka bir harf yok. Bir de Van'ın V'si var köşede. Peki aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin, onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diye. Çanakkale'nin Ç'si çıkmış burada. Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si. 3 harf vermiş. Zaman görmek istiyorum. 5 rakamını vermiş arkadaşım. 5 gün 5 saat, beşli bir tarih, maksimum 5 hafta, çünkü uzun zamanı vermez. Maksimum 5 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.